Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi tanıtalım. Bir bardak süt, bir bardaktan az yağ, şeker bir bardak, iki bardak un, kakao Ülker'in, vanilya, şekerli vanilya, hamur kabartma tozu ve 3 tane yumurta. Üçüncü nerede? Tamam.
Önce üç tane yumurtayı kıralım.
Şimdi ilk olarak 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Kırdık. Bakıyorum, bakıyorum. Sonra üçüncüyü kırıyoruz. Ay, kabuk mu düştü bir tane?
Yok, düşmedi.
Tamam. Bir tane daha var. Çok kabuk düşüyor.
Heh, hemen koyalım.
Evet, üçüncüyü de kırdım.
Şekeri koyacağız şimdi.
Şimdi şeker koyalım.
Dök dök hepsini.
Hepsini döküyordum.
Şimdi karıştıracağız.
Evet. Karıştıralım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz iyice kıvamını getirdik. Şimdi ilk olarak sıvı yağımızı koyuyoruz. Şöyle hepsini dökelim.
Dök dök dök.
İyice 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 karıştırıyoruz arkadaşlar.
Hepsini dök, sonra karıştır.
Tamam. Şimdi süt döküyoruz. Şöyle biraz dökülüyor. Çok güzel bir görüntü gözüktü. Siz de yapınca çok güzel bir görüntü görünecek.
Bunları
Çok güzel. Hemen döküyoruz iki bardağımızı da direkt. Direkt hop hop diye döküyoruz.
sonra bunları dökeceğiz.
Ay, burada bir şey oldu. Ay, o ne?
Yavaş. Sonra bunları dökeceğiz.
Şöyle onları alayım. Çünkü şey oluyor.
Bunları dök, en son karıştırırız.
Oo, katılaşmaya başladım. Oo, açılmış mı? Bunları hepsini döküyoruz.
İyice açabilirsin onları. Şöyle.
Açamadım ben.
Sen bunu dök.
Ha, öyle mi açılıyor? Bu arada yardım eden Ecem ablam. Aa, hepsini döktüm ya. Siz hepsini koyabilirsiniz. Biz de koyacağız. Biz
Şimdi 3 yemek kaşığı bundan.
tamam, ben koyabilir miyim?
Tamam, dikkat.
Ay,
1.
bir. Biraz şey oldu ama. Evet arkadaşlar, çırpma bitti. Bayağı kıvamına geldi. Bayağı güzel oldu. Biraz göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şu an çiğ çiğ yesim gel. Çiğ çiğ yemek istiyorum. O kadar güzel oldu gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle camda yağımızı koyduk. Ve şimdi bunu döküyoruz. Şöyle döküyorum. Çok güzel gözüküyor.
Şöyle güzelce döküyorum. Şöyle iyice yayalım. İstiyorum sizlere. Şöyle çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Nefis kokuyor. 170 derecede 30 dakika. Hemen tepsimize koyuyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi kapatalım. Ve bu pişince sizlerle birlikte olacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişene, ıslak kekimiz pişene kadar biz de onun sosunu hazırlayacağız. Islak sosunu. Şimdi ilk olarak yağımızı koyuyoruz. Şöyle. Sonra bir bardak şekerimizi. Biraz. Şimdi biraz şöyle şöyle yapıyorum. Şimdi ilk olarak sütümüzü 2 bardak sütümüzü koyuyoruz.
2 bardak süt.
Ay, birinci bardak. Doğru.
Tamam.
Tamam, şimdi koyuyoruz sütümüzü. Şimdi diğer bardağımızı koyuyoruz. Bu kadar yeter. Yine birinci bardağımızı koyduk.
Bir kaşık kakao.
Şimdi bir kaşık kakao koyuyoruz arkadaşlar.
Biraz daha koyabiliriz.
Biraz daha koyacağım. Kakaolu olsun çünkü. Bayağı şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Biz daha kakaolu sosumuz daha çok içlere girsin diye delikli kestik. Şimdi kakaolu sosumuzu şöyle üstlerine eşit bir şekilde şöyle şöyle, şöyle iyice içlerine girsin. Şöyle, şöyle. Şöyle. Oo, biraz fazla. Şöyle ıslak olsun. Çok güzel oluyor. Döktük arkadaşlar. Hazır arkadaşlar. Sonra tadına bakacağız arkadaşlar. Biraz bu beklesin. Şimdi görüşürüz. İyice deliklerinden kekimizin sosu içine çekmiş. Şimdi tadına bakacağım. Efsane arkadaşlar. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Hem de çok kısa sürüyor yapması. Görüşürüz.